Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşler, bugünkü konumuz, dersimiz yani e, meyyitin, ölen kişinin yani vücudu parçalanmış, bir parçası var, bir parçası yok. E, onun bazısının üzerine namaz kılmanın hükmünü anlatacağız yani. Bu konuda ehli ilim ihtilafa düşmüştür yani. Yani bir e, insan diyor öldüğü zaman meyyit, eğer üzerine namaz kılınmamışsa o bazı parçaları var, bazı parçaları da yoktur. İki görüş vardır. Alimler diyor ki eğer yani o ölünün bazı parçaları mevcutsa, oradaysa yıkanılır. O parçalar üzerine namaz kılınır. Bunun arasında isterse o var olan vücuttaki parçalar az olsun, ister çok olsun. Bu hem Şafii hem bir Hanbeli mezhebi bunu böyle demiştir. Bugünkü bizim bugünkü yani özel oturumlarda alimlerimizin de yani e, onlar da bu konuda bu fetvayı yani vermişlerdir. Bu fetvayı vermişler ve bu konuda icmanın da hikaye edildiği söylenmiştir yani. İkinci görüşse yani demiş ki ölen kişinin üzerine namaz kılınmaz ancak eğer vücudunun çoğu, parçaların çoğu oradaysa. Bu da Hanefi ve Maliki mezhebidir. Niye? Çünkü demişler ki yani ekserin üzerine namaz kılınırsa o diğerin üzerine daha namaz kılma üzerine daha delil getirilmez. Ancak eğer ekal üzerine, az üzerine namaz kılınırsa o zaman denilir ki bunlara yani bu tam değildir. Ondan sonra namaz üzerine kılınmamıştır. Bu rivayeti de bize, rivayet değil, bunu bize alıntı eden Bedai'us Sanaye Lil Kasani Cim bir sayfa üç yüz on birde İmam Kasani de Hanfi alimlerindendir. Kendisi de bu bunu söylemiştir yani bu konuyla ilgili. Ama e, biz de normal Allah rahmet etsin. Yani biz herhangi buna karşı değiliz. E, ama e, yani diyelim ki yani vücut normal paramparça olmuş. Bir parçası var, diğer parçaları normal yok olmuşsa yani az da olsa çok da olsa yani yıkanılır ve namaz kılması daha iyidir ki normal diğer vücudun parçalarının bulunmadığı zaman yani onu ne yaparız? O azla biz yetiniriz. Onun üzerine namaz kılarız. İnşallah Rahman daha hayırlı, sevabı e, olur ve o ölen kişi de dua olur, daha güzel olur. Velhamdülillahi Rabbil alemin.